Selam kankalar. Arkadaşlar süper bir kapışma yine. Bakalım. Evet arkadaşlar önce hırsız kuzenlere.
Usta, bak şimdi sana bir şey anlatacağım.
Ne oldu?
Anlatayım mı?
Anlat bakayım oğlum, ne anlatıyorsun lan? Top oynuyoruz değil mi burada?
Ya usta şimdi anlatacağım da bir dakika. Şey var ya hani şu bizim çocuk var ya. Ama beni dinlemiyorsun ki usta, sen anlatsana.
Anam ben demezsin. Oğlum bir sus. Allah Allah. Benim planlarım var kafamda. Kafamı bozma.
Usta boş ver, plansız yapalım, batozlama yapalım daha iyi. Burada burada yakaladım.
Ya Saftiri kızın abi. Bir şey anlatıyordum. Ben de bir şey anlatıyordum. Sen de.
Ama beni kimse dinlemiyor, seni de dinlemesinler. Oh, kovdum onu, kovdum.
Arkadaşlar dedim ki.
Aa, bir kapıdan kovdum, bir kapıdan çıktı.
Bak. Evet öyle oldu da. Saftiri kızın abi. Size öyle bir sürprizim var ki. Öyle bir trolleyeceğim ki sizi.
Aa usta sürprizlere bayılırım, sürpriz varmış ha.
Ne? Sürpriz mi? Nerede lan? Şşş. Ne var?
Ha, sürpriz işte.
Altın mı var? Param var. Oo geliyorum. Nerede? Gelin gelin.
<laughs>
Evet gelin yaklaşın. Yaklaşın. İkinize de çok güzel bir hediyem var. Altın dolu bir kese vereceğim. Yaklaşın bakayım. Nerede?
Usta altın varmış gerçekten.
Uzun neredeymiş? Aa geliyor. Aa, aa.
Aa, aa, goril beni dövüyor.
Aa, aa, bu goril nereden çıktı be? Allah!
İmdat, İmdat. Şkoril, şkoril.
Lan biz goriller niye dayak yiyoruz şu anda? Ne oldu ki? Aa, aa, aa.
Aa, lan merdivene düşeceğim şimdi.
<laughs> Arkadaşlar.
Sıkı tut beni goril.
Anam goril bunları var yerden yere vuruyor ya.
Ay.
Ha, ne oldu lan biraz önce?
Aa, usta şu çocuk yaptı.
Allah Allah.
Sürpriz var dedi. Hediye dedi bize. Gorili hediye etti usta.
La, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yakalayacağım onu usta.
Oğlum ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Lan sen kimsin? Usta kim? Çocuk kim oğlum? Ha? Lan ben neredeyim ya? Allah Allah.
Çocuk, baba, usta, amca, ben dayı.
Aa, arkadaşlar. Bücürük patron hafızasını kaybetti. Anam goril onun kafasını çok pis yere vurdu galiba.
Usta gerçekten bana bağladın ha.
Ne ustası lan ben kaportacı mıyım? Ne ustası? Oğlum ben niye böyle kıyafetler giyeyim? Niye kafamda bere var? Allah Allah.
Usta sen hırsızsın, hırsız.
Tövbe bismillah, ne hırsız lan?
Biz kuzeniz senle. En sevdiğin kuzenin benim. <laughs> Bak şimdi bak.
Oğlum sen şaka mısın? Sen kimsin lan?
Biri kaçıyor, yakala o çocuğu. Ben yakalayacağım şimdi.
Gel gel Saftiri kızım. Gel. Bak birazdan ben onu kendine getireceğim, tamam mı? Dur dur, çok peşinden koşma.
Ama yakalayayım da inansın bana.
Senin. Dur seni dur yakalama ya.
Ha, yakaladım usta, bak bu işte bu yaptı.
Aa. Aa şimdi hatırladım. Bu çocuk her şey bunun başından çıkıyor.
Bir ayağı kokuyor bunun.
Aa leş gibi kokuyor, vur şuna. Arkadaşlar yakalandık. Şimdi ikinci sürprizimizi yapacağız. Hırsız kuzenlere acayip feci bir sürpriz yapacağız. Şimdi bekleyin. Bekleyin bakalım. Şşt, Saftiri kızın abi. Aa, aa şişiyor. Aa.
Aa, şişko oldum.
Lan ben, lan bu, lan ne yedik lan biz?
Yakıştı ha.
Niye böyle şişko olduk ya bir anda?
Usta karpuz mu yedik şiştik ya.
Oğlum benim ağzımda bir şey var gibi konuşamıyorum lan. Karpuz mu, lan karpuz mu yuttum lan ben?
Usta dişin çok komik.
Aa, oğlum niye o kadar şiştik lan biz? Lan çok şiş... Ne yedik lan biz? Aa, oh geçti.
Usta, usta ben konuşabiliyorum. Şişmanlık bana yakıştı ama tekrar zayıfladım ya.
Lan gazım varmış ya, çıkarınca rahatladım ya. Oh.
Oo, usta ben de osurdum.
Annem ne diyor bunlar ya? Oğlum ben trolledim lan sizi. Lan gazınız mazınız falan diye yalan söylemeyin oğlum, ben yaptım size.
Uzun.
Hı?
Yakala. Her şey bunun baş altına çıkıyor. Yakala şunu, bir troller yapmasın bize.
Usta troll yapmış ama iyiydi ha.
Beğendin mi? Saftirik Uzun abi beğendin mi? Sizi şişmanlattım ya.
Çok beğendim, gazımı aldı.
Aa sen niye o kadar yavaş koşuyorsun ya?
<laughs>
Oğlum daha hızlı koş. Uzun. Atlayarak zıplayarak koş.
Usta hala şişkoluğun etkisindeyim.
Aa gerçekten şişkolun etkisinde. Hani adımlara bak. Sen ne bebek adımı la o.
<laughs> Sesi komik be.
<laughs> Çok komiksin lan sen. Ama Saftirik Uzun abi senin de olayın bu zaten ya. Sen komik bir hırsızsın ya. Bak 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 olduğun yerde koşuyorsun, farkında mısın?
Allah Allah, ne oldu ki ya?
Ya deminden şişko... Annem nereye geldik? Arkadaşlar. Scary Teacher'a geldik bir anda. Scary Teacher bu arkadaşlar Wednesday'deki Thing var ya, el. Scary Teacher'da ayak var. Evet onu kamera olarak bu casus olarak kullanıyor sürekli. Aa şu çiçeklere baksana ya. Ne? Bu ayak. Aa bu Scary Teacher'a bizim yerimizi söyleyecek.
Söyle bakayım Pati, ne oldu? Ha, demek ki bahçedeler. Aferin benim Patime ya. Ha, beni bahçeme giremezsiniz.
Aa, oğlum hemen bu ayağın üstünde kamera var ya.
Aa, hayır hayır hayır. Böyle dans etmeyeceğim, hayır. Hayır, böyle dans etmek istemiyorum ben.
Evet arkadaşlar. Olayı gördünüz değil mi? O Thing'teki el ama buradaki ayak olayı tamamen ilginç. Evet buraya çiçek falan ekmiş ama bunlar var ya kesin bunun elini çok kötü.
Ayak Pati. Etrafta dolaş.
Ana, arkadaşlar o patiye sakın pati dediği ayağı falan yakalamayalım. Aa burada bir makine var burada. Neyin acaba? Ve ortada da şey var, cadı kazanı. Demek ki çiçekler onun için yetiştiriyor. Orada büyülü bir şey yapacak. Abi hemen bozmamız lazım onu. Onları hemen bozmamız lazım. Ne yapacağız bilmiyorum ama. Karşımıza o ayak çıkmasın. Dur bakalım, çok dikkatli olmalıyız. Etrafa iyi bakalım. Ayak çıkarsa hemen tuzak atıyoruz abi ayağa. Peki o makineyi nasıl kullanacağız oradaki? O çiçeklerin üzerine bir şey üfleyelim. Aa Scary Teacher onları toplarken karabiber mi atsak üzerine, ne yapsak? Nerede o? Buradan mı geliyor? Aa iki tane tuzak alacağım abi. Combo yapacağım abi. Ya hırsız kuzenleri ne trolledik ya. Aa dışarı çıktı. Harbiden ha. Ya bir şişmanladık bir de şempanzeleri dövdürdük. Scary Teacher.
Gel bakayım buraya. Ha?
Senin bu hırsız kuzenler var ya. Onları bir trolledim var ya, aklın durur ya.
Ha, onlara da sol ayak göndereyim o zaman.
Gönder de sen nereye koşuyorsun? Ben aşağıdayım. Sen nereye gidiyorsun ya?
Nereye kayboldu bu ya?
Oğlum ben aşağıdayken sen nasıl yukarı çıkarsın?
Allah Allah.
Sen nereye kayboldun? Bir yere bakıyorsun ama sen neredesin şu an? Aa bu tarafta gördüm onu. Gördüm, geliyor geliyor. Şu tuzağı arkadaşlar bastırmam lazım. Aa şimdi aşağı iniyor. Ya sen bu kafayı yedin mi yedin bugün ya? Ben orada değilim, buradayım.
Ne?
Gel gel.
Neferler bir şaşırtma ya.
Al bakayım trollün kralını sen gör.
Ben seni görüyorum ama Allah Allah. Bu ayakta beni yönlendiriyor. Diyor ki aşağı indi aşağı indi diyor.
Yanlış. Onun şey kamera ayarları bozulmuş, gel. Ne, ayağı nereye koydun? He? Nerede?
Küstün mü lan? Şşş. Scary Teacher sana diyorum.
Bir sus, ayaklarının sesini duymaya çalışıyorum, bir sus.
Arkadaşlar ayak nerede ya bu arada?
Seni bir yakalarım var ya, ayağı bulandırırım.
Ayağı bulandırmak ne demek? Gel bakayım buraya gel. Gel gel. Al bunu yakala bakayım. Oo.
Ayakla döverim seni ayakla.
Nasıl oldu? Ayağın iyi oldu mu? He? Evet şimdi arkadaşlar. Bizim bakayım kendime bakayım aynada ya. Aa!
Tekme kardeşi yersin görürsün ha.
Yer misin? Yer miyim?
Tekme kardeş.
Tekme kardeş diye bir şey mi var ya? Tekme tokat. Aa, tekme tokat oradan mı geliyor acaba ya? Tekmede tokat atılır mı ya? He?
Beş kardeş var ya.
O ayak kardeş mi? O el kardeş mi? Hangisi?
Ayak benim ayak.
Senin ayakta harbiden ya konuşuyor gibi ha. Sen ayakla konuşuyorsun. Sen kafayı yemişsin ha. Deminden sana konuştu galiba ha. Aa, burada arkadaşlar iksirler var. Bu ne? Mavi alayım dur. Mavi alayım. O bitkilerin üzerine atayım abi bunu. Yok yok, makineye atacağız bunu.
Öyle korkup kaçarsın işte.
He kaçtım kaçtım he kaçıyorum kaçıyorum. Arkadaşlar mavi bir iksir aldım ama ne işe yaradığını yok. Ne bu? Garip bir şey yazıyor üzerine. Dur lan sıkıştım. Lan, ağaca sıkıştım dur. Oo, cadı kazanını görüyor musunuz? Abi demek ki gece yarısını bekliyor. Dolunay olmasını bekliyor. O olmadan biz bu işi halletmeliyiz. Evet şimdi içine doldurduk. Şunu da bir sırtımıza alalım. Wow, havalara girdim ya. Çok iyi ya. Hayal avcıları gibi oldum ha. Şimdi ne yapacağız? O çiçeklerin üzerine sıkacağız. Bakalım Scary Teacher çiçekleri koklayınca ne olacak çok merak ediyorum. Ya orada iki tane iksir vardı. İnşallah yanlış olanı yapmamışız lan. Kanka oğlum maviye koydum lan, doğru mu? Bir sıkalım bakalım. Bakalım ne olacak. Aa, büyüyorlar hem de çok hızlı. Ama bunlar da bir şey. Bunlar normal çiçek ya. Aa, yanlış iksirimi aldım yoksa ya. Olamaz. Scary Teacher de geliyor.
Aha giydim kıyafetlerimi bakayım. Aa çiçeklerim ne kadar güzel olmuş.
Olamaz ya. Çiçeklerini güzelleştirdik. Onlar çiçek değil zaten abi. Onlar şey. Cadı. Al bakayım kafana.
Aa, kafam. Aa, bu ne be? Çok soğuk, üşüyorum. Ne yaptın bana?
Lan. Ya kendin yaptın ya.
Ne yaptın?
Şimdi gözlerimle görmedim şu an.
Aa, bu kova benim ellerimde değildi, sen verdin.
Arkadaşlar kendisi yapmadım ya. Ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım ki. Şaka arkadaşlar, trollüyoruz şu anda. Trollün kralını yapıyoruz. Ve yeşil iksir aldık bakalım. Deminden yanlış almıştık. Der geliyor ama.
Gel bakayım bana, o buzları var ya senin kafandan aşağı ben dökeceğim, gel buraya.
Dur. Şimdi seninle küçük bir işimiz var. Trollümüz daha bitmedi. Senden intikam alacağım.
Lan ne töreni, asıl ben senden intikam alacağım. Hı.
Alamayacaksın. Birazdan göreceksin.
Gel buraya, kafana kabak geçireceğim.
Kabak mı geçirecek? Aa. Geçirsene, ben kabak tatlısına bayılırım. O kabak arkadaşlar ben çok severim kabak tatlısını ha. Beleş kabak oğlum, daha ne istiyorsun? Evet yine silahımı kuşandım. Haydi bakalım çiçekleri yetiştirmeye. Ama onlar arkadaşlar zehirli çiçek. Şimdi birazdan. Bu yeşil iksirde sanki ya karabiber gibi bir şey var. Oğlum ayağım. <coughs> Ayağımda bir şey var. Çabuk çabuk sıkıp gideyim şuradan. Ayağım alerji yaptı ya. Ah. Ha, bak şekillerinden belli. Şimdi birazdan arkadaşlar Scary Teacher trollün kralını görecek. Aa, ayakta çıkar belki ortaya. Ayak nerede?
Bakayım geliyor mu acaba? Oğlum bu ne ara kıyafet değiştiriyor ya? Bak şimdi. Dışarı çıkınca kıyafeti değişecek ha. Bak işte.
Çiçeklerim, çiçeklerim ne oldu? Aa, aa, renkleri solmuş. Aa, bir şeyler oluyor. Aa.
Arkadaşlar ayağı tekmeleyerek gitti ha zavallı. Ulan orada mı bekliyordu o? Abi var ya, hırsız kuzenlerden başladık Scary Teacher trollerken şimdi troll biz olmayalım oğlum ya. Neredeyiz abi biz? Burası hangi? Aa, olsa olsa burası Hello Neighbor. Hello Wilson. Kanka ne yapıyorsun? Şşt, niye kovalıyorsun lan beni?
Sana ne?
Ne yapıyorsun müdür?
Sana ne benim ne yaptığımdan?
Ya dur, trollden geliyoruz zaten. Sen dur, dur bir koşma. Bir anlatacağım, olayları anlatacağım sana. Şş, şiş, şiş, anlatırım ben.
Sen olay mı anlatırsın?
Ya. Abi ben niye hızlı koşamıyorum? Arkadaşlar enerjimiz kısıtlı ha bak. Sağdaki şeyi görüyor musunuz? Aa, o bitince hızlı koşamıyorum ve ulan o da beni yakalıyor ha. Abi onun kafaya atacak bir şey yok mu ya? Bir şey bulmam lazım. Dur şuradan bir şey almam lazım. Ay ya yine kapıda.
Ne?
Aa!
Gizli saklı iş yaparsan ha?
Enerji arkadaşlar trollendim. Şimdi burada trollenen biz olduk ya. Baksana elimde hiçbir şey yok. Ve enerjim koştukça azalıyor. Oğlum böyle olursa ben evin
Benden gizli iş yaptın ha?
gizli iş, evet senden gizli. Allah yine gördü. Arkadaşım bir görme ya, bir görme ya. Bir saklambaç oynayalım, bir yüzü şey ya, yum ya.
Ne kadar yavaş gidiyorsun.
Allah. Geliyor, dur saklanalım, bir şansımı deneyeyim. Lan var ya.
He?
Eliyle koymuş gibi buldu ha. Evet. Şimdi. Abi bir eşya lazım. Bak şuraya bile girmem için bir şey almam. Onun kafasına atmam lazım. Evin içine girmem lazım yoksa. Yoksa bu hızla bu şeyle olmaz. Benden çok daha hızlı koşuyor. Daha eve bile giremedik ya. Dur bakayım. Şu köşeler. Ha. Ne alıyoruz abi şu anda? Çabuk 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 içeri al, bir tane bir şey al. Allah gittim bir de tuzağa bastım ya.
Ne?
Ya arkadaş ya.
Ne oldu?
Hala giremedik içeri.
Scary Teacher sana bir şeyler mi yaptı ha?
Vallahi onlara trolleyeyim derken.
Yakalanıp duruyorsun.
Evet onları trolleyeyim derken var ya. Asıl trolle biz düştük burada. Dur bakayım abi. Abi bir şey ya.
Trolleme, trollenirsin işte böyle.
Heh. Bunu koydun çok iyi oldu. Gel kanka gel. Bak şundan bahsediyorum. Gel yaklaş. Bak böyle bir şeyim olması lazım benim. Al ver sana. Al trolü gör lan.
Bu mu troll?
Aynen gel bir de buna bas. Açıl lan.
Sen buna troll mü diyorsun?
He diyorum. Bak şimdi bakayım. Kapalı.
Trollmüş ya.
Burası kapalı. Yukarı çık. Oha camdan girdi. Vay çakal. Al bakayım bunu.
Ya.
Oo. Aa hem düştü hem yakaladı. Nasıl oldu la bu? Çok ilginç oldu ha. Elinde kaykayla. Aha. Tamam. Etrafta eşya olsun yeter ki abi. Gel gel. Hoppa işte bu. Aa, tuzağa da basmadan geçtik. Yastığı aldık şimdi. Gel.
Kafama kafama atma.
Gel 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 gel. Oha nereden girdi ya? Al bakayım bunu.
Heh, bu yastık tamam yumuşaktı ama bir daha sert bir şey yapma sakın.
Saklan saklan hemen. Geliyor mu acaba?
Aa geliyor.
Aha.
Aa çok hızlı girdi çıktı ha.
Kaçak.
Gördü mü acaba, beni görememiştir herhalde. Allah hemen gördü ya.
Aa.
Gel bakayım buraya. Al bakayım bunu. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Hayır. Ulan çıkamıyoruz da çıkamıyoruz da.
Heh.
Etrafta eşya olmalı. Ulan burası ne gıcık bir yermiş ha. Burayı sonra Çitlenbik TV'de oynarız zaten ha. Ama böyle zor zor olan yerleri de severim. Oo yine camdan girdi. Senin çıktığın yerden ben girerim oğlum. Aa bu ne? Üst katta otopark var ha. Oo otopark işletiyor bu. Kendi arabası da arkada garajda.
Takıldım takıldım.
Lan sen değnekçi mi oldun lan, kaç para kazanıyorsun lan bu işte? Allah buradaymış.
Aha.
Kafasına düştüm.
Kaç kere yakaladım saymadım ha.
Ya dur, benim derdim o değil zaten.
Sayanlar bir yazsın bakalım kaç kere yakaladım seni.
Arkadaşlar sayan var mı aranızda ya? Ben şimdi ona odaklanamıyorum şu anda. Benim şunları alıp. Evet. Ya ben amacım sana troll atmaktı. Şimdi şaşkaloz oldum ha. İstesem buradaki her şeyi çözerim ama. Seni trollemek istiyordum ama. Tuzaklı muzaklı böyle bir şeyler yapmak istiyordum. Ama her şeyi ayarlamış önceden. Demek ki birisi söylemiş ona. Arkadaşlar birisi bizi ispiyonlamış. Onu trolleyeceğimizi söylemiş. Acaba kim yaptı bunu? Arkadaşlar aranızdan birisi mi yaptı? Bilmiyorum ki. Bu ne abi ya? Kağıttan labirent mi? Evet dolaba bakalım ne var. Aha mavi anahtar var orada. Nerenin anahtarı la bu? Şimdi. Burası hastane gibi bir yer ha. Mavi anahtar mavi. Aa, ayağım takıldı. Mavi anahtarı nerede kullanacağız ki? Evet. Anam tuzak tuzak. Oo bu sefer yine geçtim tuzak. Hii!
Gel bakalım.
Aa yanından attım ya. Oğlum bugün çok şanslı bu adam abi. Çok ballı ha. Sabah ne yedin ya? Bal mı yedin ya? Evet. Arkadaşlar biraz troller gibi olduk. Tam oldu. İstediğim gibi olmadı ama. Gel gel. Al bunu. Bunu da kafana yersen çok iyi olur. Hadi bakalım. Şu tuzağa da bassan çok güzel olur ama. Kesin camı kırarak girecek. Aa, ne oldu ya? Tam zamanda oldu ya. Allah ben tuzağa bastım. Evet arkadaşlar. Evet. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.